Varil kaldırma aparatı ile her türlü varili istediğiniz yere kolaylıkla transfer yapabilirsiniz. Uygulamada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben İsmail Çınar. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm yeni bir video ile karşınızdayım. 25 milimlik saç levhadan aparatımızın parçalarını kesiyoruz. Kaldırma kancasının kesilmiş hali bu şekilde. Taşlama taşı ile çapak alma işlemi yapılıyor. Çapaklarının alınmış hali. Şimdi de zımpara ile parlatma işlemini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parçamız temizlendi, çapağından arındırıldı, parlatılmış halde işlenmeye devam ediyor. Bizim kullandığımız aparatın ölçüleri bu şekilde. Siz de kendi kaldıracağınız ağırlığa göre aparat ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. 12 milim matkap ile delik deliyoruz. Şimdi de kaldırma halkasının diğer uç kısmındaki tırnak kısmını yapıyoruz. Onun için 25 milimlik saçtan ölçümüze göre kesim yapıyoruz. Kaldırma kancasını bağlayacağımız yerin parçasını kesiyoruz. Bu işaretlemiş olduğumuz bölgeyi çürütüp çıkaracağız. Dört köşesini deldiğimiz parçayı istediğiniz şekilde çürütebilirsiniz. Boşalttığımız alanın düzenlemesini yapıyoruz freze ile. Kaldırma kancasının bu şekilde rahat hareket etmesi gerekiyor bu bölgede. Parçalarımız birleştirmeye hazır şu an. Z şeklindeki kaldırma kancamızın kaynak ağzını açtık ve kaynatılmış hali bu şekilde. Şimdi bunun çapak alma ve parlatma işlemini yaptık görmüş olduğunuz gibi. Ölçülendirmesi de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yine siz istediğiniz ölçüye göre yapabilirsiniz.
Aparatımızın varille temas ettiği yere çentik atacağız. O çentik atılan yerlerde varili daha sağlam tutsun diye dişli kısımlara ısıl işlem yapacağız. Açmış olduğumuz bu dişli kısımları ısıl işlem yapıp sertleştireceğiz. Kısmi ısıl işlem yapıyoruz. Isıl işlem yapmış olduğumuz yerler görmüş olduğunuz gibi bu bölgeler. Diğer yerlere ısıl işlem yapmadık. Şimdi kaldırma sapanını öreceğiz. Sapanın boyunu tam boyu 1 metre olacak. Örüldükten sonra 40 santim falan olacak. Altılık sapandan öreceğiz. Bileziklerimiz 12'lik. Önce bileziklerimizi takıyoruz. Sonra sapanı örmeye başlıyoruz. Nasıl örüldüğünü takip edelim. Bu örülme şekliyle asla açılmaz. İstediğiniz sapanın çapına göre ağırlığı çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Sapanın her iki ucundan 20'şer santim ikiye ayırıyoruz. Sonra uçları farklı farklı birbirine birleştirip iki grup halinde birleştirmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sapanı örme esnasında sapanın bütünlüğünü tekrar sağlamış oluyoruz. Bu şekilde ördüğümüz zaman sapan asla açılmaz. Diğer uçların örümünü de yapıyoruz ve örüm işlemleri bitmiş oluyor. Örülen sapan uçlarına daha önce takmış olduğumuz bileziği yerine takıp makinayla pres yapıyoruz. Pres makinesiyle sapanların uçlarındaki bakır bilezikten pres yapıyoruz ve sapanların açılmaması sabitleme yapmış oluyoruz. Diğer ucunda pres işlemini yapıyoruz ve sapanın örüm işi bitmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi varil kaldırma aparatımız tamamlanmış oldu. Şu an kullanıma hazır. Şimdi varil kaldırma testi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi varilimizi bağladık ve forklift ile rahat bir şekilde kaldırıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.